İki gruba ayrılıyoruz. Sonra iki tane şişe koyuyoruz. Gruplardan birine top veriyoruz. Gruptaki ilk kişi topu attığında eğer bir tane şişeyi devirirse arkaya geçiyor deviren. Eğer iki şişeyi devirirse o kişi gidip topu alıp kaybeden kişilerden vurmaya çalışıyor. Ama eğer o vurmadan kaybeden takım gelip bu şişeleri dizerse o takım kazanmış oluyor. Baştan başlıyor. Tamam, başlayalım şimdi. Yağmur bir tane devirdiği için şimdi arkaya geçecek ve diğer grup atacak. Diğer gruba geçiyor sıra. Diğer gruba geçiyor sıra. Diğer gruba geçiyor sıra.
Devir ya. Benim ekibde
Diğer gruba geçiyor sıra.
Tam bir dediklerimiz gibi şurada.
Diğer gruba.
Niye kadar sen bizim? Bak ben de atlayacağım. Biliyorum bak.
Diğer gruba geçiyor sıra.
Elinizle de atabilirsiniz.
Evet, elle de atabiliriz. Diğer gruba geçiyor sıra.
Elle atabiliyorum.
Bayağı diğer gruba geçiyor sıra.
Ben
Dur dur.
Ayakla biraz zor.
Hocam böyle şey ettiniz. Sessiz olun. Çekilin azıcık.
Şimdi bir başka arkadaşımız deniyor.
Ben deneyeceğim sonra.
Olmadı. Sıra.
Hadi hadi. Evrilmiş anne.
Ben atayım mı bir kere?
Devirince yemin ederim ya. Neden deviren mi? Dip dibe Top yamuk top.
İçli
Al bu sende. Hocam içiyle vurunca yamuk gider. Ay içiyle vurunca atamayacağım herhalde, gördüğünüz gibi atamadım. Çok uzun ya. Hadi ya uzat. Hadi voleybol. Tamam. Önüme geçme arkadaşım. Ya. Bu videoyu izleyen bir kere demiyorum.
Toplu bir şey var.
Kazanıyoruz.
Evet.
Kaç kaç!
Koş koş.
Topu al vur birini.
Sen, sen topu aldın.
Topu al birini vur.
Dur ben senden.
Bunlar. Vurdu.
Kimi vurdu?
Sen değil. Sen.